O ona karşı da bu hafta Kanal İstanbul'u tartışıyoruz. Konuklarımız Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı ve Gültekin Uysal. İlk sorumuz şöyle. Sizce Kanal İstanbul yapılmalı mı yoksa yapılmamalı mı?
Kesinlikle yapılmamalı. Maalesef Türkiye bu projeyi yeterince zaten tartışamadı. Ne etki analizi yaparak ekolojik tahribattan tutalım, finansman maliyetine, uluslararası hukuk, güvenlik boyutuna hiçbir aşamasında demokratik bir tartışma zemini zaten olmadı. Bütün bu maliyetleriyle hesap ettiğimizde deyim yerindeyse attığımız taş ürküttüğümüz kurbağaya değmeyeceği kanaatindeyiz. Bugün gündemde olan özellikle Marmara Denizi'nin adeta bir çöplüğe dönüşmüş olması, müsilaj, işte deniz salyası dediğimiz bu açılardan da bakınca bu felaketin daha da artma riskiyle karşı karşıya olacağı bir proje olarak değerlendiriyoruz.
Kanal İstanbul bugün için yapılmalı yapılmamalı konusunda tereddütü olanlar olabilir. Öyle bir zaman gelecek ki bu hiç tartışılmayacak. Bir alternatif Boğaz'a kesinlikle o günkü yapılması gereken, o dönemde yapılması gereken en önemli iş olacak.
Kanal İstanbul'a itiraz edenlerin argümanları için ne düşünüyorsunuz?
En temel gerekçemiz şu, bugün İstanbul'un zaten kaldıramadığı bir nüfus yoğunluğu var. Sadece İstanbul değil, Marmara Denizi'nin etrafında Türkiye'nin önemli sanayi yatırımlarından, önemli sermaye yatırımlarından tutalım, deprem riskinden başlayarak topyekün bir değerlendirme yapmak durumundayız. Bu değerlendirmelerimizi ekolojik dengeden, finansman maliyetlerine, biraz evvel ifade ettiğim uluslararası hukuk boyutuna, güvenlik boyutuna, bütün bunları değerlendirdiğimizde açıkçası Türkiye'nin öncelikleri arasında böyle bir projenin olmadığı kanaatindeyiz. Zaten şu anda İstanbul'un kaldırabileceği nüfusun ötesinde bir nüfusa yeniden kentleşme, yeniden nüfus baskısıyla beraber bu ekolojik tahribatı daha fazlasıyla artacağı kanaatindeyiz. Ki bu Türkiye'nin pek çok can alıcı meselesi varken, bugün ekonomiyle ilgili çok derinden sarsıntılar yaşarken, finansman boyutu itibariyle de dar bir zümrenin rantını elde edeceği ama büyük külfetin milyonlara yayılacağı bir proje olduğu için itiraz ediyoruz. Bu projeyi savunanların ben çok ÇED raporlarından tutalım, bugün ilmi yeterliliği pek çok farklı insanın büyük çoğunlukla beraber olumsuz görüşler verdiğini biliyoruz. ÇED raporlarının bugün adeta bir parti devletine dönüşmüş mekanizma içerisinde nasıl ortaya çıktığını da biliyoruz. Demokratik katılım boyutu itibariyle de mesele sadece özünden ötesinde bugün Türkiye'nin kutuplaşma ikliminde başka manalarda yüklenildiğinin farkındayız. O açıdan ben Sayın Hoca'nın bu görüşlerine açıkçası katılmıyorum. Bunu destekleyecek bilim çevrelerinden aynı meyanda argüman ifade eden bilim insanlarına da çok fazlasıyla rastlamıyoruz. İstanbul'un nasıl kentleştiğini, nasıl Göç olgusuyla beraber toplumsal ekolojisinin, tabii bitki ekolojisinin, kentleşmenin bu yükleri taşıyamadığı gerçeğiyle bugün boğuşurken bu riskleri kat be kat artıracak böyle bir projeyi savunmanın akılla izah edilebilir bir tarafı olmadığı kanaatindeyim.
Şimdi o sorunuzun cevabı da çok kolay. Yani geçmişe bakmak lazım. Ben 1971 İstanbul Teknik Üniversitesi'nde öğrenciyken 73'te 15 Temmuz bugünkü ismiyle köprüye itiraz edildi. Daha sonra Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne itiraz edildi. Daha yakın tarihe gelelim. Yavuz Sultan Selim'e itiraz edildi. İstanbul Havalimanı'na itiraz edildi. Burada olmaz havaalanı denildi. Hep bir itirazlar oluyor. Ama burada da ben bir 42 yıllık hocayım. Siyaset yapmış olsam da ağırlıklı olarak konulara teknik yaklaşırım. Bu parlamentoda görev yaptığım zaman muhalefet partisinin milletvekilleri de bunu böyle bilirdi. Hatta komisyonları canlı yayın verilmediği için bilmezler. Kendi konumda herhangi bir şey olduğu zaman sağ olsunlar görüşlerime çok itibar ederlerdi. Dolayısıyla ben de itiraz edenlere şöyle baktığım zaman bunun bu kadar araştırması yapılmış, 200 uzmandan, çok sayıda üniversite hocasından yararlanılmış. Kendim ulaştırma profesörüyüm, inşaat mühendisi kökenliyim. Çok dalda, 33 daldaki çalışmaların çoğu da bizim inşaat mühendisliğine ilgili disiplinler. Baktığım zaman ÇED raporuna bakıyorum şu kalınlıkta, benim şu çantamda da getirdim. Yani hiçbir inceleme yok. İtirazlara baktığımız zaman bir bilimsel bir itiraz göremiyoruz. Yani şundan çok üzülüyorum. Savunanlar birçoğu bilmeden savunuyor. Öbür taraftan itiraz edenler okumadan, fikir sahibi olmadan, bir projeksiyon yapmadan itiraz ediyor. Bu üzücü, rahatsız edici bir durum. Bu konuda rahatsızlığı gidermek için de ben de bu sorulan soruları uluslararası basında bunları cevaplandırıyorum. Bazen bu konuda yazdığım makaleler dünyanın değişik yerlerinde de yankı buluyor. Dolayısıyla yani olaya siyasi bakılıyor. Bir parti bu işi destekliyorsa ben de desteklerim. Desteklemiyorsa ben buna karşıyım deniliyor. Bu bir milli meseledir. Yani ülkenin milli çıkarları açısından, yani şu manada milli çıkarları açısından bakılır. Sizin de az önce başlamadan önce işletme tahsiliniz olduğunu gördüm. Bu tip projelerde bir fizibilite çalışması vardır. Fayda maliyeti vardır. Faydası maliyetiyle karşılaştırılır. Buna göre böyle bir önemli, çok detaylı bir etüt yapılır. Yani ÇED'den önce, ön hazırlıklardan sonra. Buna göre de bir finansman yöntemi belirlenir. Bu iş yapılır. Dolayısıyla benim yaptığım incelemelerde bilinçli bir şekilde, bilimsel olarak bunun yararlı olduğunu üç ana başlıkta bunu paylaşıyorum. Bir, güvenlik açısından. İki, ekonomi açısından. Üç, strateji açısından. Bunlara baktığım zaman ve bunları böyle ezbere o yapılacak, bu önemli değil. Şurada getirdim, rakamları konuşturuyorum.
Bugün işte ne kadar Boğaz'dan gemi geçiyor, yarın ne kadar geçecek, bu boğaz tıkandığı zaman ne olacak, bugünkü bekleme süreleri ne, bunun maliyeti ne gemi yükü taşıyan işletmeye, bir günlük maliyeti, iki günlük maliyeti, bugün Panama Süveyş'teki kanaldan elde edilen geçişlere göre gerilere bakıyorum, Boğaz'a bakıyorum. Ya dünyada bir şehir var mı İstanbul gibi? Ortasından deniz geçilen, dünya mirası bir şehirde yaşıyoruz. Bu kadar tarihi yarımadamızda, tarihi binalarımız, Boğaz'ın etrafında yalılarımız, milyonlarca yaşayan vatandaşımız, işte bugün denizdeki bir geminin vermiş olduğu kirlilik deniz üzerinde, emisyonun verdiği tarihi yarımada üzerindeki etkisi, trafik kaza riski, bunlara hepsine baktığımız zaman yani güvenlik, strateji, ekonomi, bu bize bunun çok önemli bir proje olduğunu gösteriyor. Bir de ecdada bakıyoruz, hani tarih çok önemli. 150 yıl önce bunu düşünülmüşler. Bayağı bir 16. yüzyıldan 19. yüzyıla kadar bu konu detaylı bir şekilde konuşulmuş. Aynen Sapanca'dan, İzmit Körfezi'nden bir Karadeniz bağlantısı üzerinde çalışılmış. Bugün geldiğimiz yerde de size çok rakamlara boğmadan isterseniz çok ayrıntılarını verebilirim. Yaklaşık burada geçen gemi sayısı 40 bin, 45 bin. Bu arada kapasitesi 25 bin. Ortalama bekleme süresi 12 gün. Bunu projeksiyon yaptığımız zaman, ileri yıllara götürdüğümüz zaman sonra öyle bir yıl olacak ki artık kapasite, yani bugün 12 günlük gecikmeyi göremiyoruz. Böyle bir karayolundaki bir kuyruk oluşturmuyor. 10-15 yıl sonraki bu artışa baktığımız zaman, yani bugün kanallar hepsi trafikle ilgili program yapıyorlar. Haliç Köprüsü'ne çıkıyorlar işte. Efendim Boğaz Köprüsü'ne çıkıyorlar. Trafik sıkıştı, zorlamalı trafik çilesi. O gemilerin kuyruğunu görecekler yani. Tekirdağ'a doğru uzanan gemilerin kuyruğu bir şey değil. Havaya emisyon verecek, boğazımı kirletecek. Denize, bugün denizde en büyük kirliliklerin nedeni de gemilerden geliyor. Denizi kirletecek. Sonuçta bu işletmeyi yapanlar da ya ben buradan bu kadar beklemeden bir alternatif olsa, maliyet karşılaştırması yaptığı zaman o ücreti ödeyip geçecek. Sonuç itibariyle hiç kimseyi zorlamadan hem bir gelir elde edilecek, hem bu boğazın riskinden kurtaracağız. Boğaza bir de baktığımız zaman böyle esler oluşturuyor. Çok keskin dönüşler var. Sonuç itibariyle alt üst akıntılar var, rüzgar etkisi var. Çoğunda da Montreux Anlaşması'ndan gelen kılavuz kaptan alma zorunluluğu da yok. Ve buradaki bir gelirde alınan vergilerde şunu size açıklayayım. Yaklaşık 150 milyon dolarlık bir yıllık geliri var. Yani bu normal anlaşmanın bize verdiği Yetkiden alınan. Halbuki bunu Panama ile Süveyş'le karşılaştırdığımız zaman, oradaki rakamlarla çarptığımız zaman 8,5-9 milyar dolarlık bir yıllık kazanç var. Yani bugün biz bir 8,5 milyarlık bir yatırım yaptığımız zaman, bunu dış krediyle sağladığımız zaman, buna sadece ödeyeceğimiz bir faizi düşünün, bunun geri ödemesini düşünün. Bu kadar, ben sadece size şunu söyleyeyim, 84 milyona söyleyeyim. Dünyada herhangi bir ülke, başka Avrupa'dan versek Fransa, Almanya, Boğaz'ı bu kadar riske sokacak. Dün yine bir balıkçı teknesine çarptı. Orada bir vatandaşımız öldü. Allah'tan rahmet diliyorum. Yine böyle rahatlıkla çok kazalar oluyor. Allah'tan bazen çok büyük tankerler, kılavuz kaptanlarımız sayesinde o kazalar önleniyor. En son şu bir aya baksak 3-4 kazayı görebiliyoruz. Yılda en az 16 kaza oluyor. Geçmişe baktığımız zaman 79'daki kazaya bakıyoruz. Burada ne biçim yangınlar çıkmış, ne kadar büyük zararlar verilmiş, deniz hayatını bitirmiş. Dolayısıyla bir de Armağan Bey, en önemli şey şu, teknoloji ilerliyor. Gemilerin boyutları büyüyor. 200 metreden büyük gemiler oldukça büyük yüzde tutuyor. Bunların tabii o kıvrımlı yerlerden dönmesi çok büyük bir risk. Sonuç itibariyle bu tehlike açık bir gerçek. Bir kişi bana, bu itiraz edenler var ya, ben 84 milyona sesleniyorum tüm itiraz edenlere. Bu şartlarda 200 metreden büyük gemiler artıyor. Bunların içerisinde %30 tehlikeli yük var. Ham petrol var, yanıcı parlayıcı maddeler var. Bunun %30'u, geçen ayı söyleyeyim size, Mayıs ayı itibariyle 14 milyon ton tehlikeli yük geçişi olmuş. Şimdi bana burada 84 milyon itiraz eden partilerin genel başkanları, yöneticileri, belediye başkanları Boğaz'da kaza riski yoktur diyebilir mi? Bu soruyu soruyorum. Bir, ben projeksiyon yapıyorum. Bugün ilk 1936'dan bu zamana 8 kat artmış trafik sadece gemi artışında, yük artışında muazzam, sadece 15 yıl içinde yük artışında %72'lik bir artış var. Müthiş bir deniz trafiğimiz var. Yani dünyada ticaretin büyük bir kısmı denizden yapılıyor. Dolayısıyla burada Türkiye'de Karadeniz'de böyle bir doğal geçişi var. Bu Karadeniz'de sınırı olan ülkelerin bu denizdeki payı %25 mertebesinde. Büyük bir yük geçişlerinin artacağı bir açık gerçek. Demek ki bir kaza riski her trafikle beraber, artan trafikle beraber artıyor. Bir de benim boğazımda, o göz bebeğim boğazımda kentsel ulaşıma katkı sağlayan teknelerim var. Balıkçı teknelerim var. Turizm amaçlı kullandığımda buna ait teknelerim var. Ne olacak bunlar? İki yönde gidip geliyorlar. Bu yanlardan çıkabiliyorlar. En iyimser şeyle bir 8 16 kesişme noktası var. Diğer başka bütün kazaya neden olan noktaları alırsa 32 böyle bir kesişme, çarpışma noktası var. Bu kadar sayı var. Demek ki burada bir kimse diyemez ki ya Mustafa Ilıcalı Hoca 42 yıllık hoca ama hiç de burada kaza riski yok. Ama diyenlere zaten hemen somut bir şey. Dünkü tekne ne oldu, balıkçı teknesi? Nasıl çarptı? Ne oldu? Vatandaşımız hayatını kaybetti. Şimdi peki onun haricinde ya birazcık böyle bir kendimiz azıcık bir hesap kitap yapsak. Diyorum ki bugün 25 binin üstünde iki misli kapasite geliyor. Devletin Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'nün rakamları. Bekleme süreleri ortalama 12 günü buluyor. Yarın bu iki katına çıktığı zaman bu daha fazla artacak. Bunlar artık gözle göreceğimiz kuyruklar oluşacak. Dolayısıyla böyle bir alternatif bir su yolunun yapılmasının trafik riski açısından, kaza riski açısından ve ilerideki sıkışıklıktaki beklemeler açısından, büyük bir gecikmeler açısından, bakın size şunu söyleyeyim, bir yolculukta gemideki, yükteki maliyetin bir günlük gecikmenin bedeli en iyimser %1, %2, 12 ile çarptığınız zaman maliyete büyük rakam tutuyor. Panama'dan, Süveyş kanalından bir gemiden alınan paralar 150 bin, 200 bin dolar mertebesinde. Ben burada Panama kanalını da gidip bir gün gözlemiş, görmüş bir insanım geçmişte. Yani oradaki sistemi görüp elde ettikleri gelirleri burada görüyoruz. Ama gelir olarak olayı sadece bunu düşünmemek lazım. Sonuç itibariyle burada böyle bir riskimiz var. Milyonlar tehdit altında. Tarihi yarımadalarımız, tarihi binalarımız, tarihimiz, dünya mirasımız tehdit altında. Onun haricinde de bu beklemelerin söylediğim gibi çok önemli bir maliyeti var. Onu belirtmek istiyorum. Stratejik açısından da dünyada daha böyle bir şey var mı? Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayan doğal geçişi olan bir başka bir coğrafya var mı? Bu tarafta doğudaki artan ticaret hacmi, batıdaki talepler, burada acayip bir stratejik konumu var. Bu açıdan bunların hepsini değerlendirdiğim zaman bunları size açıklıyorum. Peki bu açıklamalarla mı buna karar verilmiş? Bu işe 2011 yılında o günkü Başbakanımız, bugünkü Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bey'in bu projeyi açıklamasıyla beraber ilgili bakanlıklar, işte Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı, Çevre Şehircilik Bakanlığı bu konuda çalışmalar yapmış. Ve bu çalışmaların sonucu olarak da Üniversitelerden, bilim insanlarından yararlanılmış. Simülasyonlar için Fransa'da bu çalışmalar Türkiye'de yapılmış, bütün bu konunun uzmanı hocalardan yararlanılmış. Bir ÇED raporu hazırlanmış. Buna ait Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız 1/100 binlik bir plan oluşturmuş. Bu planda kanalın daha önce çalışılan 5 alternatiften en uygun olan Küçükçekmece'den bağlanan 45 kilometredeki uzunluğundakinin en uygun olduğuna karar verilmiş. Bunların en az 33 dalda hidrolojik, çevre mühendisliği açısından, çevreye vereceği zarar açısından, su potansiyeli, deprem potansiyeli açısından hepsi değerlendirilmiş. Sonuçta buradan bir olumsuz bir durum çıkmamış. ÇED raporuna da itirazlara edilen noktalarda cevapları verilmiş ve bu proje artık neredeyse uygulama alanına gelmiş. 26 Haziran'da da yine Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı gibi burada 6 köprü geçişi olacak. Bir köprünün temeli 26'sında atılmasıyla inşaat bir bakıma başlamış olacak.
Marmara'da bildiğiniz üzere bir müsilaj sorunu var. Ulaştırma Bakanı bunun için şunu söyledi. Dedi ki eğer Kanal İstanbul yapılırsa bu Marmara Denizi'ndeki müsilajın temizlenmesine yardımcı olacaktır. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Sayın Bakan'ın dışında inanan yok. Sayın Bakan da zaten inanmadığı bir şey söylüyor. Biz söylemeyelim, yine Adalet ve Kalkınma Partisi'nde milletvekilliği yapmış, Çevre Şehircilik Bakanlığı müsteşarlığı yapmış Profesör Doktor Mustafa Öztürk Bey'in açıklamaları var. Onlara bakarlarsa çok net verileri görürler. Bilakis daha da artıracağı ifade edilen bu kirliliğin pek çok boyutu var. Bugün adeta bir havuz olarak Marmara'yı değerlendirirsek bir zehrin akmasını, kentsel atıkların, biyolojik atıkların, endüstriyel atıkların bu havuza girmesini kesintiye uğratacak, kapatmak lazım. Bir yandan da temizlemek için doğanın kendi kendini yenileme sürecini hızlandırabilmesi için topyekün bir programlama yapmak lazım. 2007 yılından itibaren bu salya görülmekte ama bu zamana kadar ertelenmiş. Büyük Millet Meclisi'nde farklı siyasi partilerin araştırma önergeleri var. Bunların hepsinde kayıtsız kalınmış. Bugün de sadece ben yaptım oldu mantığı içerisinde bir inatlaşma uğruna 2011 yılında bir hayal, kitlelere hayal ettirelim, siyasal propaganda enstrümanı olarak ortaya konulmuş. 2019 yerel seçimleri sonrası adeta toplumsal yarılmanın bir enstrümanı haline getirmek adına bir siyasal stratejinin ürünü bugün Kanal İstanbul meselesi. Sayın Bakan'ın akılla Teğet geçecek hiçbir taraf olmayan böyle bir tezi savunmasını da biz şaşkınlıkla izliyoruz.
Müsilaj konusu yılların bir birikimi. Sonuç itibariyle eğer suları arıtmadan, biyolojik arıtma yapmadan verirsek, ön arıtmayla bunu derin deşarjla yaparsak, buradan dip akıntıyla Karadeniz'e gitmesini sağlayacak yöntem. Sonuç itibariyle bu atıklar, biyolojik arıtılmadan denize verdiğimiz atıklar, sanayi atıkları, evsel atıklar, gemilerden gelen atıklar, iklim değişikliğiyle meydana gelen ısınma, bu konu bugün artık su yüzüne vurmuş. Burada artık bakıyoruz her taraf bembeyaz olmuş. Müsilajın nasıl temizlenmesi için bugün çalışma yapıyoruz. Sonuçta bu temizlenmenin nasıl yapılacağını onun ilgili uzmanları tartışıyor. En başta yapılması gereken bir an önce arıtma tesislerimizi biyolojik yönden ileri bir arıtma sistemine dönüştürmemiz lazım. Ve bunun en kısa zamanda yok edilmesi için işte yine bilim insanları tartışıyor. Bunu yok edecek bir virüsü elde etmemiz lazım. Bunun dışında ben yani şunu söyleyebilirim. Kanal İstanbul'un Mustafa Ilıcalı kişisel olarak müsilajın artması, eksilmesi yönünde bilimsel bir bilgi yok. Böyle bir bilgiyi de ben burada söylemem. 42 yıllık bir kariyerime sıkıntı yaratır. Bunun haricinde hani bu yönde bilgisi olan muhakkak bilim insanları varsa niye artırıp azalttığını söylemeler lazım. Yalnız bir konuyu söyleyebilirim. Çok önemli. Yine Kanal İstanbul'un pandemiden önce tartışıldığı bir zamanda çok ileri bir bilim insanı bugün müsilajda da birçok kanallarda öne çıkıyor. O zaman beraber tartıştığımız bir ulusal kanalda bana şöyle dedi. Dedi ki bu Kanal İstanbul Marmara'yı ölü deniz haline getirir. Ben de dedim hocam nasıl getirecek? İşte Karadeniz'in kirliliği Marmara'ya gelecek. Ya tam sistem Marmara'daki kirliliği Karadeniz'e atmaya yönelik. Bu yani ileri biyolojik arıtma yok. Bir de dedim ki hani kanalın en dar yeri 275 metre tabanda, en üstte trapez kesit 360 metre. Boğazın en dar yeri 800-900 metre. Yani buradan gelen su oradan daha mı fazla? Bugün öldürecekse kanalı bugünkü sistemde de öldürür. Burada bunu ispatlamış olduk ki Kanal İstanbul yapılmadan bu çıkan ortaya çıkan müsilaj durumuyla hiç Kanal İstanbul'la alakası olmadan bu olumsuzluğun oluştuğunu gördük. Müsilaj konusunda bir artısı eksisi kanalla değil de bugün tartışılan bilimsel yöntemlerle, biyolojik arıtmanın hızlandırmasıyla, buradaki mevcut durumun temizlenmesinde çok ileri teknikler kullanarak artık yurt dışından da bu konuda çalışan hocalarımızı duyduk. Ben de biraz bize yakın konu. Eskiden çevre mühendisliği, inşaat mühendisliğinin bir Dalıydı yani. Oradan nasıl ben ulaştırmayı seçtim, çevreyi de seçebilirdim. Şimdi ayrı bir bölüm. Dolayısıyla yani orada da bir temel bilgilerimiz var. Çok değerli hocalarımız vardı yani o günkü şartlarda dünya çapında. Burada da yani o Kanal İstanbul'un müsilaja olan olumsuz etkisi olmadığını bugün yaşanan durumla gördük. Olumlu etkisi konusunda da diğer alternatiflerle ilgili bilim insanlarının bu tezlerini, bu teorilerini ortaya koyup bunları, bu teorik bilgileri de pratikte görmekle mümkün olabileceğini ifade ediyorum.
Konuklarımıza çok teşekkür ediyoruz. Haftaya yeni bir Ona Karşı'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.